Belçika'da Türk köyü olarak bilinen Faymonville köy sakinleri bu yılda Ay Yıldızlı karnaval coşkusu yaşadı. Öğle saatlerinde başlayan karnavalın önünde ellerinde Türk bayrağı ve geleneksel Türk giysileri içinde 3 atlı yer aldı. Atlıların hemen arkasında bulunan ve Türk mehter takımına benzetilmeye çalışılan bando takımı yürüdü. Faymonville'deki karnavala bu yılda Belçika'nın yanı sıra çevre ülkelerden gelen çok sayıda Türk vatandaşı iştirak etti. Yol kenarına dizilen gurbetçilerimiz geçit törenindeki Türk motifleri karnavalcıların geçişini dakikalarca alkışladı. Karnavala ilk kez katılan Büyükelçi Murat Ersavcı, ülkemizin bayrağını Avrupa'nın ücra bir köyünde görmek doğrusu çok heyecan verici dedi. Belçika Karadenizler Folklor Derneği de ilk kez korteje katılırken yol güzergahı üzerinde bulunan binaların pencerelerine Türk bayrakları asıldı.